Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gönüllü yardım eli olarak Afrika Burkina Faso'da bugün inşallah Ramazan-ı Şerif'in yirminci gününde buradaki kardeşlerimizle beraber iftar organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Rabbim bu iftar yemeğimizi vesile olan tüm kardeşlerimizden razı olsun. Yapmış olduğunuz hayırlarınıza kabul buyursun. Afrika Burkina Faso'dan sizlere Ramazan mübarek olsun diliyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aydan hayırlı o on bir ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı o on bir ayın sultanı. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan.